Ruh ve bilinç, canlılığın gizemli ilk hareketi merhaba. Hiç düşündün mü, canlı olmak aslında ne demek? Bir kalbin atışı mı? Bir kasın hareketi mi? Yoksa çok daha derin, görünmeyen bir şey mi? Bilim bize hücrelerin bölünmesini, sinirlerin elektrikle iletişim kurduğunu, kasların kasılıp gevşediğini anlatıyor. Ama asıl soru şu, bu süreci kim başlattı? O ilk kıvılcımı kim yaktı? Neden bazı hücreler canlı olurken bazıları cansız kalıyor? Bir organizmanın çalışmasıyla yaşaması arasındaki fark ne? İşte burada ruh kavramı karşımıza çıkıyor. Kur'an bu soruya tek bir cümleyle yanıt verir. Sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin emrindendir. İlimden ancak az bir şey verilmiştir. İsra suresi 85. Yani ruh bizim anlayabileceğimiz bir enerji değil. Bir emir, bir bağlantı, bir şuur kaynağıdır. Modern bilim, bilinç konusunda hala bir sonuca varamadı. Beynin nasıl çalıştığını biliyoruz ama ben kimim sorusuna cevap veremiyoruz. Bazı bilim insanları, ölüm anında vücudun birkaç gram eksildiğini ve bunun ruhun bedeni terk etmesiyle ilgili olabileceğini öne sürmüş. Ama ruhu gramla ölçmek, onun mahiyetini anlamaktan ne kadar uzak bir çaba değil mi? Kur'an'a göre ruh sadece insanda değil, evrenin düzeninde, meleklerin varlığında, hatta varlıkların zikrinde de tecelli eder. Cansız dediğimiz her şey bile Allah'ı tesbih eder çünkü her şeyin kendine özgü bir bilinci vardır. Belki de hayat sadece nefes almak değildir. Belki ruh evrenin içindeki en sessiz ama en derin yankıdır. Biz onu tam olarak anlayamayız ama hissederiz. Çünkü ruhun konuştuğu yerde sessizlik bile anlam taşır.